Herkese merhabalar, Esra Çelik ben. Birazcık hayatımızda kendimizi sıkıştırdığımız alanlarda kullandığımız terimler hakkında konuşalım mı sizinle? Mesela biz Access'te ve birçok kişisel gelişim öğretisinde iyi kötü yok, doğru yanlış yok deriz. Ama ve lakin hayatlarımızda sürekli her an iyi ve kötüyü, doğru ve yanlışı düşünerek yaşamaya çalışırız. Peki iyi kötü yok, doğru yanlış yok derken biz neden bahsediyoruz? Acaba burası nereye gider? Bakalım enerjiler nasıl akacak? Bir fark edebilir misiniz? Gün içinde şöyle bir dönüp yaşadıklarınıza baktığınızda sürekli bir şeylere karar veriyorsunuz ve bir şeyleri sonuçlandırıyorsunuz. Ha bu çok iyi ama bu çok kötü falan şeklinde sürekli yargıdayız. Sürekli bir şeylere karar veriyoruz ve aslında mutlak iyi ve kötü, mutlak doğru ve yanlış tanımlarımız bile olmadığının farkında olmadan bunu yapıyoruz. 10 yıl önceki iyi ve kötümüzle 10 yıl sonraki iyi ve kötümüz aynı değil. 10 yıl önce doğru bulduğumuz şey 10 yıl sonra bize doğru gelmeyebiliyor. Hal buyken, yani bu kadar mutlak olmayan tanımlar içinde kullandığımız kalıplarken bunlar, tüm hayatımızı bu alanda şekillendirmek konusunda nedense vazgeçmiyoruz ve hep buradan ilerliyoruz. Bu da bizi sürekli sıkıştırıyor ve sürekli tetikte tutuyor. Aslında teslimiyete geçmeye, akışa teslim olmaya, yani şelaleye karşı kürek çekmemize neden oluyor. Oysa ki akışa bıraksak hiç çaba sarf etmeden belki de geçebileceğimiz yollardan biz sürekli bir akıntıya karşı kürek çeker modda hayatlarımızı yaşamaya çalışıyoruz. Ve bu da aslında daha fazla stres yaratıyor olabilir mi hayatımızda, ne dersiniz? Hiçbir şey iyi veya kötü olmasaydı, doğru veya yanlış diye bir şey olmasaydı, olanın sadece olduğu gibi izninde olsaydık bu ne yaratırdı? Hani şimdi burada anlayacağınız şey böyle, ay orada bir çocuğa şiddet uygulanmış ya da hani istismara maruz kalmış, biz bunun nasıl izninde olacağız, bu çok kötü bir şey diye düşünebilirsiniz. Okey, haklısınız. Yani böyle şeyler <laughs> duyduğumda benim canım sıkılmıyor. Benim de canım sıkılıyor. Ama ve lakin burada bunu, ay bak bu çok kötü bir şey, bundan nefret edelim, burayı lanetleyelim dediğimizde ve bu enerjiyle olaya yaklaştığımızda aslında ne o çocuğa bir faydamız oluyor, ne orada yaşanmış olan trajediye bir faydamız oluyor, ne de kendimize bir faydamız oluyor. Sadece var olan o kötü diye tanımladığınız, aslında sizin için doğru olmadığına karar verdiğiniz şeye daha fazla enerji akıtarak Orayı güçlendiriyorsunuz. Lütfen bir bunu fark edelim. Onun için iyi ve kötü yok. Her şeyin izine geçmek. Yani ben potansiyel olarak enerjetik bir varlığım ve enerjimi oradaki o şiddet olayına lanetleyerek aslında onu besliyorum, onu güçlendiriyorum. Ya bunu anlayabiliyor musunuz? Aslında hayatınızda onaylamadığınız, size doğru gelmeyen şeylere nasıl hizmet ettiğinizi fark edebilir misiniz lütfen? Bunu ekseriyetle günün her anı ve dakikasında yapıyoruz ve aslında arzu etmediğimiz şeyleri kendi öz potansiyelimizi kullanarak var ediyoruz. Bu Siri'nin dikkatini çekti şu anda yine. Kendisi aktif oldu. Bizi dinliyorlardı. <laughs> WhatsApp olayları da şu günlerde oldukça aktif şekilde tartışılmakta. İzninde olmak, yani boşuna herhalde değil telefonun bir anda aktif olması Siri'nin. Mesela WhatsApp işte hepimize bir güncelleme gönderdi ve verilerimizi artık iznimiz olarak kullanmayı seçiyor. Büyük olay oldu ya. Böyle herkes bir telaşta. Arkadaşlar zaten kullanıyorlardı yani. Hani niye bu kadar telaşlandık? Niye bunun bu kadar kötü olduğuna karar verdik? Bir fark edebilir misiniz? Siz zaten olduğunuz siz olarak arzu ettiğiniz noktada görünmek istemediğiniz her şeye ve herkese görünmez olabilirsiniz. Yani buradaki bu bizim ay bu çok kötü olacak, ay bu çok fena olacak derken hem oraya enerji harcıyoruz, hem yaratmak istediğimiz şeyi yaratamıyoruz, hem kendi varlığımızı küçültüyoruz. Hem de aslında kullanabileceğimiz potansiyeli de küçültüyoruz. Yani yaratabileceğimiz güzellikleri de göz ardı ediyoruz. Yani WhatsApp okey, kullanmayı seçsin. Ama ben sonsuz bir varlıksam o zaman yani istediği kadar kullanmaya denesin. Neye yarar? Hani bu sonlu varlığın düşüneceği şey ve bu tür tanımlamalar da sonlu varlık olduğunuza inandığınız sürece hayatınıza gerçeklik olarak kalacak. Biz de hoşumuza gitmeyen birçok şey yaşayabiliyoruz gün içinde. Ama enerjileri algılamak böyle bir şey işte. Tamam, yani şimdi bu oldu. Buna lanet edebilirim. Gidersin olmadık bir yerde bir arabaya vurursun. Ondan sonra lanet olsun bana ne kadar salam böyle bir şey nasıl yaptım demek var. Kendimi küçültmek var. Aa tamam, şimdi böyle bir şey oldu. Bu boşuna olmamıştır. Benim burada görmem gereken şey ne? Ben burada ne olabilirim ki Oradaki o sıkışmışlığı arzu ettiğim yöne çevirebilirim. O yüzden iyi ve kötü yok, doğru ve yanlış yok. Her şeyin izninde dışarıdan bir gözlemci olarak olayları algılamayı seçtiğimizde, o yönde bakmaya başladığımızda yaşanan her ne olursa olsun bir stres kaynağı olması hayatınızda. İki, var olan o mucizevi yaradandan gelen gücünüzü o şeyi arzu ettiğiniz noktada değiştirebilmek için kullanıyor olursunuz ki gerçekten hani bahsettiğim şey anlatırken <laughs> çok kolay, yaparken hala yıllarımı bu işe vermiş olsam da ben de zaman zaman o oyunun içinde kalabiliyorum ama fark ettiğimde çıkmayı seçiyorum. Biraz zaman isteyen şeyler ama bu videoyu izliyorsan bunun bir nedeni var. Yani bunu duymanın bir nedeni var. Yani bir karpuz kabuğu kaçıyor senin zihnine şu anda. Hani bunu göz ardı etmektense en azından günde bir 5 dakikanı, 10 dakikanı buna ayır. Ben potansiyel enerjimi hangi güçleri beslemek için kullanıyorum diye bir bak. Hani o farkındalığa her seferinde erdiğinde hoşlanmadığımız hükümetlere muhalefet yaptığımızı <laughs> zannederek, saydırarak onları ne kadar büyüttüğümüzü görüyorsunuz mesela. Çok enteresan. Evet, biz yapıyoruz. Her seçimden sonra şaşırıyorsunuz ya, ya bu nasıl olabilir, böyle sonuçlar nasıl? Sen yarattın kardeşim, bunu bir fark et. Sen besledin orayı, sen güçlendirdin, senden besleniyor. Çünkü orada bir direncin var, sürekli bir yargıdasın, iyi diyorsun, kötü diyorsun, öyle diyorsun, böyle diyorsun, sürekli bir çatışma yaşıyorsun. Aslında dünyadaki tüm savaşlar, şiddet, çatışmalar işte bizim böyle her şeye kendimizce sen iyisin, sen kötüsün, sen doğrusun, sen yanlışsın, sen öylesin, sen böylesin diyerek yaklaşmamızdan karşılaşıyor. Çünkü bir yerde bir gün geliyor, senin doğrun benim doğrumla çakışıyor ve biz birbirimize giriyoruz. O yüzden de o kadar doğru olmak ya da iyi olmak değildir belki de sır. Sadece akışta olanı arzu ettiğim şekilde nasıl dönüştürebilirime bakmaktır diye düşünüyorum. Umarım bir şey ifade eder, umarım kalbinde bir yer bulur bu söylediklerim. O zaman ne yapıyoruz? Öyle olsun veya olmasın. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyerek güzel enerjileri besliyoruz. Sevgiler, görüşmek üzere.
The future is now.